Gözlerini açtığında kendini altın kubbelerle çevrili bir dünyada buluyorsun. Sarayın içi ipek, dışı zincir. Artık adın bile sana ait değil, sana Nihal diyorlar. Gözlerinde korku değil, tuhaf bir merak var. Yeni hayatın işte böyle başlıyor ama sen bunun sıradan bir masal olmadığını daha ilk andan hissediyorsun. Geceleri diğer cariyeler derin uykudayken sen gizlice gül bahçesine kaçıyorsun. Ay ışığı güllerin üzerine düşerken uzaktan bir ses duyuyorsun. Derin, otoriter ama aynı zamanda merhametli bir ses. O sarayın genç paşası. Seni fark ettiğinde bakışı bir emir gibi değil, sanki bir sır gibi geliyor sana. O an bu bahçenin sadece güllerin değil, aynı zamanda fısıltıların da mekanı olduğunu anlıyorsun. Her sabah onu sadece uzaktan izliyorsun. Bir paşa ve bir cariye, bu hikaye daha başlamadan bitmesi gereken bir hikaye. Ama kalp ne kural dinler ne de dua. Bir sabah avluda aniden göz göze geliyorsunuz. İşte o an, o kısacık saniyede her şey değişiyor. Artık ne saray eski saray ne de sen eski sensin. Sarayın duvarları sırları sever ama sır saklamasını pek beceremez. Bir hizmetçi seni onunla konuşurken görüyor. O gece gözüne uyku girmiyor. İlk defa aşk kadar korkunun da kalbi nasıl hızlandırdığını anlıyorsun. Bu ipek yatakta, altın kafeste korku ilk defa aşk kadar gerçek. Fısıltılar büyüyor, koridorlarda yankılanıyor. Paşanın gözü bir cariyedeymiş. Ee, adını duymuyorsun ama her fısıltı gelip seni buluyor. O seni korumaya çalışıyor ama sarayda korunak diye bir şey yok. Burada her duvarın kulağı, her bakışın ayrı bir anlamı var. Sen de bunu artık çok iyi biliyorsun. Bir gece odana sızan rüzgarla birlikte yastığının altına bir not bırakılıyor. Sadece tek bir cümle yazılı. Yarın akşam fıskiye başında. Kalbin göğsüne sığmıyor. Aşk bazen bir su damlası kadar sessiz, bazense bir fırtına kadar yıkıcıdır. İşte sen o fırtınanın tam ortasındasın. O gece bahçede fıskiyenin başında buluşuyorsunuz. Ellerin titriyor. Sesi yumuşacık bir tonda bu saray seni hak etmiyor diyor. Bir anlık sessizlikte sanki dünya duruyor. Zaman donuyor. Ama duvarların gölgesi her zaman olduğu gibi yine tam üstünüzde. Geceler uzadıkça gizli buluşmalarınız artıyor. Her görüş, her dokunuş bir gün daha fazla risk demek. Ama kalbin artık korkudan değil hasretten yanıyor. İçinde hem cenneti hem de cehennemi aynı anda yaşıyorsun. Bu aşk seni hem yaşatan hem de her an öldürebilecek bir ateş gibi. Bir sabah harem ağası gelip seni çağırıyor. Valide Sultan seni görmek istiyor. Huzuruna çıktığında buz gibi bir sesle soruyor. Bir cariye neden bu kadar dikkat çeker? Sesinde şüphe yok, açık bir tehdit var. Artık sadece aşkın değil, hayatın da tehlikede. O gece odanda hıçkırarak ağlıyorsun. Aşkına değil, korkuna. Paşayla son bir kez görüşüp bu imkansız aşktan vazgeçmeye karar veriyorsun. Ama o kulağına fısıldıyor. Bu saraydan birlikte gideceğiz. Ve sen o an o sözle yemin ediyorsun. Ne olursa olsun bekleyeceksin. Gizlice bir kervan hazırlanıyor. Saraydan çıkmak için gizli bir geçit ayarlanıyor. Her şey hazır gibi görünüyor. Ama sarayda hiçbir şey gizli kalmaz.
Tek bir yanlış bakış ölüm fermanınız olabilir. Sen sadece dua ediyorsun. Ya Rabbim, özgürlük bir günahsa bile affet. Kaçış gecesi geliyor ama attığınız her adımın yankısı başka bir kulağa ulaşmış. Kapılar yüzünüze kapanıyor, askerler avluda toplanıyor. Paşa seni buluyor ama gözlerinde korku değil, ihanetin o kahredici sessizliği var. Birileri sizi ele vermiş. Sarayın en karanlık odasında dizlerinin üzerinde çaresizce bekliyorsun. Valide Sultan sessizce soruyor, sevgi mi, ihanet mi? Cevap veremiyorsun. Çünkü ikisi de doğru. Aşk seni kurtarmadı. Esaretin sadece başka bir adı oldu. Paşa sürgüne gönderiliyor, sense haremde tutsak kalıyorsun. Artık yapayalnızsın ama içinde hala küçücük bir umut kıvılcımı yanıyor. Belki bir gün, bir başka bahçede, bir başka gökyüzünün altında yine karşılaşırız diye fısıldıyorsun kendi kendine. Yıllar geçiyor. Sarayda artık seni kimse hatırlamıyor. Adın unutulmuş, yüzün silinmiş. Ama her sabah bahçedeki o özel gül inatla açmaya devam ediyor. Senin gülün. Kimse bilmez ama o gül aslında toprağa gömülmüş bir aşkın mezarıdır. Bir gün yıllar sonra eline gizlice bir mektup tutuşturuluyor. Titreyen ellerinle açıyorsun. Sadece iki kelime yazıyor. Hayattayım ama özgür değilim. Gözyaşların kağıdı yakıyor. O an anlıyorsun ki kader sadece seni değil onu da hapsetmiş. Bir gece ay ışığında son kez o bahçeye çıkıyorsun. Elinde buruşmuş mektup, yanında sadece sessizlik var. Rüzgar gülleri sallarken sanki bir fısıltı duyuyorsun. Affet. Ve anlıyorsun. Aşk ölmezmiş. Sadece şekil değiştirirmiş. Yıllar sonra adın hiçbir tarih kitabında geçmiyor. Ama sarayın duvarları arasında hala bir efsane fısıldanıyor. Bir cariye vardı, kalbini zincirlerle bile susturamadılar. Ve her dolunayda yıldızların arasında özgür bir ruh dolaşır. Senin adını söylemeden ama hep seni anlatır. Bu dokunaklı hikayeyi bizimle dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer bu tür içerikleri seviyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni hikayelerde görüşmek üzere, hoşça kalın.